Merhaba arkadaşlar. Eğer kahveleriniz hazırsa bugünkü problemimizle başlayalım. Problemimiz şu. Verilen iki sıralı listeyi birleştiren kodu yazınız. Şimdi problemimiz e, şöyle bir şey. İki tane sıralı liste düşünün. İşte burada ne olabilir? Mesela bir, dört, beş olsun. Bu şekilde bir tane listemiz var. İşte onun dışında bir de e, şöyle bir listemiz var. iki, altı, yedi olsun. Mesela biz bunları birleştireceğiz. Yani burada e, birleştirme dediğimiz şey merge olacak. Merge işlemi. Birleştirme. Bu genel olarak yapılan, belki ileride e, sıralama algoritmalarıyla ilgili konuştuğumuzda orada merge sort var. Belki orada bu merge sort e, o sıralama algoritmasının bir parçası buradaki merge işlemi. Ama biz bunu şu anda bağımsız bir e, problem olarak, bir algoritma olarak e, uygulamaya çalışacağız. Şimdi problem bu. İki tane verilen e, liste var. Burada ön şartımız bu iki listenin sıralı olması. Tabi bu listelerin boyutlarının aynı olması gerekmiyor. Biri on elemanlı olabilir, diğeri yüz elemanlı olabilir. Burası çok önemli değil. Peki ne yapacağız? İşte bunları sıraya yerleştireceğiz. Mesela ben bunu iki listeyi birleştirdikten sonra nasıl bir şey olacak? Şöyle bir, iki, dört, beş, altı, yedi şeklinde birleşmiş olacak değil mi? İki listeyi birleştirmiş oldum bu şekilde. Problem bu. Kendiniz öncelikle bir uğraşmaya çalışın. Tavsiyem size o olabilir. Kendiniz önce bir uğraşmaya çalışın. E, yaptıkça öğreneceğinizden emin olabilirsiniz. Daha sonra gelin e, belki farklı bir şekilde bir çözüm görebilirsiniz. Tamam. Şimdi başlayalım o zaman. Bize iki tane liste lazım. Bu iki tane listeyi e, ne yapabiliriz? Bu iki tane listeyi tek tek yazmayalım. E, biraz programcı gibi davranalım. Tek tek yazmak olmaz. Şimdi bunları biz rastgele oluşturacağız. Nasıl olabilir? Ben bir tane e, liste tanı, e, bir tane fonksiyon tanımlayayım. E, get a list olsun mesela. Bana bir tane liste al diyoruz. Peki bu listenin ne olacak? Burada bir de e, boyutunu vermem gerekiyor değil mi? Burada e, ne olsun? N olsun. Boyutunu vereceğiz. Ne olacak? N diye bir şey geldi. Buradan bana e, n tane eleman dönecek. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Hemen e, for x in range kaç tane istiyorum? N tane. O zaman tamam. Bu şekilde. E, tabii şöyle yapmamız gerekiyor burada. Hmm, L diye bir tane listemiz olsun. İçerisi boş olsun. Ben buna ne yapıyorum? Ee, şöyle yapacağım. L append. Buraya ekleyeceğim rastgele gelen şeyi. Ee, peki rastgele ne gelecek burada? Rastgeleyi şöyle yapacağız. Rand e, int yapalım. Rastgele bir şey gelecek. Ne gelsin? sıfır ve yüz arasında rastgele bir sayı gelsin. Bu bittikten sonra ne olacak? Buradan ben return L diyeceğim. Bu şekilde bir tane liste oluşturdum. Tabii bunu olması için ne yapmamız gerekiyor? İşte from e, random import Run int dememiz gerekiyor. Tamam. Bunun için hemen bir tane şöyle bir test yapalım. Mesela print diyelim. Ne olsun? Get list diye bir şey olsun. Kaç tane mesela beş elemanlı bir tane liste oluştursun bana. Hemen bunu bir test edelim. Çok programımız daha karmaşıklaşmadan bunun doğru çalışabilir olduğundan emin olalım. on birinci örneğimiz. Çalıştırıyoruz. Bakın ne oldu? Hemen beş elemanlı bir tane liste verdi bana. iki, on dokuz, altmış dokuz, işte kırk, elli sekiz şeklinde bir liste verdi. Ee, tamam güzel. Ben onun dışında burada e, ne yapabilirim? Dizi boyutunu da aslında rastgele yapabilirim. Değil mi? Dizi boyutunu hemen randint ne olsun bana e, beş ve on elemanlı. Yani bu ikisi arasında bir şey versin bana. Tamam, bu güzel. Bir de benim bunu sıralamam gerekiyor. Ee, şöyle diyelim. Bakın hemen yine fonksiyonlarımızı birleştirmeye çalışıyoruz. Get a sorted list olsun. N elemanlı olsun. Bu ne yapacak? Bakın hemen şöyle olacak. Return sort diye bir tane bu sort bakalım bizim ee, şöyle hemen şu an sort bizim built-in metodumuz muydu yoksa liste üzerinde tanımlanmış bir şey miydi? Mesela ben hemen şöyle bir tane e, liste tanımlayayım. L eşittir diyeyim. Buradan olsun şöyle beş, üç, altı diye bir tane liste tanımladım mesela. Ben bunu sıralamak istiyorum. Mesela sort benim e, bir fonksiyonum mu yoksa liste üzerinde tanımlanmış? Ne oldu? Bir tane böyle bir e, şey yokmuş. O zaman ben neymiş bu? Liste üzerinde e, tanımlı bir, bir tane metotmuş. Bu ne yapıyormuş ayrıca mesela? Benim listemin üzerinde değişiklik de yapıyor. Mesela şöyle bir şey yok. Ben bu listenin, listenin sıralanmışını istiyorum gibi bir şey yok. O zaman ne olacak? Benim e, burada böyle bir metot yazmama gerek var mı? Şöyle olabilir. Şöyle bir şey olabilir. Tamam, şöyle olsun. E, get get list diyelim. Buradan elemanlı bir liste dönecek ya. Ben bunu alıp sort diyebilirim. Hop, kafanız karışıyorsa şöyle bir şey diyebiliriz. Bu da L olsun mesela. Ee, get sort list. Pardon, get sort list değil. Get list olsun. N elemanlı bir tane aldık. Ondan sonra ben bunu L üzerinde çağıracağım. Tabi bu şekilde de yapabilirsiniz ama belki e, bu şekilde sizin için daha anlaşılır olabilir. Bu şekilde ben e, sıralı bir liste almış oluyorum. Tabi artık bunu get list şeklinde değil de ne diye çağıracağım? Get sorted list. Çünkü bana sıralı bir liste lazım. Değil mi? Ee, buradan olmuş bir tane de bu şekilde istemişiz. Tamam, iki tane liste olsun. İki tane alayım. Şimdi geldim artık interaktif shell'den çıkıyorum. Çalıştırayım örneğimi. Bu none none diye geldi. Neden böyle bir şey oldu? Ee, aha.
L sort bana geriye bir şey döndürmüyor. O zaman e, az önce onu görmüştük zaten. L sort dediğim zaman geriye bir şey gelmedi. Ben bunu ne yapabilirim? L sort derim o zaman. Şöyle. Burayı alırım buradan. Çünkü L sort bana geriye bir şey göndermiyor ki. Geriye bir şey dönmediği için ben onu return edemiyorum. O yüzden ne oldu? None döndü geriye. Çünkü demek ki sort metodu geriye none döndürüyormuş. Sadece iç tarafta veri üzerinde değişiklik yapıyor. Yani bu yani şey olabilirdi. Sort diye ayrıca bir fonksiyon olabilirdi. Ben e, sıralamak istediğim bir şeyi gönderdim. Bana sıralanmış halini verirdi. Hani alıp onun üzerinde değişiklik yapması belki öyle e, olabileceği durumlar da vardır. Tamam, şu anda bu şekilde olabileceğini düşünüyorum. Tamam, ne oldu? Bakın ilk oluşturduğu liste e, kaç uzunluklu? altı elemanlı oluşturmuş ve sıralı bunlar, değil mi? Onun dışında iki, ikinci bir listeyi de oluşturdu. Burada da elemanlar sıralı. Tamam, şu anda e, başlangıç noktasındayız aslında. Tabii şöyle yapmamız gerekiyor. Ben artık bunları ekrana yazdırmak istemiyorum. Bunları ben ne yapmak istiyorum? İşte L bir diyeyim. Bu birinci listem. Onun dışında bir de e, L iki. Bu da ikinci listem. Ha, ne olabilir? Bu listelerin ekrana yazılması bizim için faydalı olabilir. Görelim. E, çıktıyı oluşturacağız yani son. Listelerimiz e, nasıl seçilmiş? Rastgele seçtiğimiz için içeriğini bilmiyoruz. Ben o zaman e, şöyle yapayım. Mesela L bir diyeyim. L bir diyeyim. Pardon, L bir diyelim. Yanına hemen şöyle L bir yazalım. Bu da ne olacak? Onun dışında burası da iki olacak. Şurası da aynen iki olacak. Tamam. Şu anda benim e, L bir ve L iki şeklinde iki tane iki tane listem var. Rastgele bir şekilde seçiliyor. Boyutları da rastgele. Hani aynı boyutta olması gerekmediğini söylemiştik. Farklı boyutlarda olabilir. E, tabi burada liste boş da olmayacak. En az e, beş altı elemandan oluşacak. Şimdi ne yapalım o zaman? Şu an asıl yapmamız gereken şeyi yapmaya başlayabiliriz. Burası böyle biraz e, alıştırma kısmıydı. Şu anda merge kısmına başlayabiliriz. O zaman ben hemen şöyle e, burada yeni bir tane metot tanımlayayım. Ne olsun mesela? Merge olsun. Yani birleştirme. Peki ne yapacak bu? İki tane liste alacak değil mi? Ben o zaman buna e, L bir ve L iki diyebilir miyim? L bir ve L iki diye iki tane e, listem gelecek. Tamam. E, bunları birleştireceğiz. Peki birleştirme işlemini nasıl yapacağız? Şimdi ben bunları ne yapacağım? Birleştirmek için yeni bir tane listeye ihtiyacım var değil mi? Yeni bir tane listeye ihtiyacım var. O zaman ben şöyle bir tane e, L üç diye bir tane liste tanımlayabilirim. Ve boş. İçeriğinde bir şey yok. Onun dışında ben bu e, listeleri sıralarken Yani hangi listeden hangi elemanı aldım, hangi sıradayım onu bilebilmek için şöyle yapalım bakın. Ee, ben bunu çalıştırayım mesela. Şurada bakın mesela L bir, L iki, L iki tane e, listemiz oluştu ya. Mesela ben bunları şey yaparken ne yapacağım? Şu algoritmam şöyle çalışacak. Ben en baştan başlayacağım. Şimdi en küçüğü en başa koyacağım ya. O yüzden zaten en küçükler en başta. Oradan başlıyorum. sıfır ve otuz altı. Şimdi ben hangisini almam gerekiyor? Yine yeni oluşturacağım e, birleştirilmiş listede sıralı olması gerektiği için. Ne yapacağım? Buradan küçük olanı alacağım. sıfır aldım. Ondan sonraki adımda ne yapacağım? dokuz ve otuz altıyı karşılaştıracağım. Şimdi bakın ne oldu? İşte en başta bu sıfır ve otuz altıyı gösteren e, pointerlarım vardı gibi düşünün. Şu anda bir sonraki adımda bu ne oldu? Sıfırdan artık dokuzu göstermeye başlayacak. Ben bunu göstereceğim. Sonra dokuzu da oraya yerleştirdim. Sonra otuz iki yerleştiriyorum. otuz, e, pardon yirmi iki yerleştiriyorum. yirmi üçü. otuz üçü de yerleştirdim. Çünkü hepsi otuz altıdan küçük ya. Hepsi yerleşti. En son kırk üçe geldi. kırk üç ne oldu? otuz altı daha küçük. otuz altıyı bu sefer yerleştirecek. O zaman ne olacak? Bu sefer de bununki kayacak. O zaman ben bu işin takibini yapmam için e, bana bir tane bir değişiklik lazım değil mi? Bir değiş, e, her birisi için bir pointer gibi böyle bir hani bir sopa varmış gibi orayı orayı gösteriyor. Pointer lazım. Ben o zaman e, ne diyeyim buna mesela? E, şöyle diyelim mi? i bir olsun mesela. i bir olsun çünkü bu birinci listem için. Mesela normalde i diyecektik ama birinci liste için i bir diyorum. E, sıfırdan başlasın. i iki de sıfırdan başlasın. Çünkü en baştan başlıyorum ya. İkisi için sıfırdan başlıyorum. Bir de benim bu üçüncü liste için e, hani bunun için şeye gerek var mı? Bir indise gerek var mı? Bu kullandığınız programlama diline göre değişebilir. Eğer o boyutta bir dizi tanımlamışsanız e, o gelen elemanı hangi sıraya yerleştirecekseniz mesela orada bir e, yine bir indise ihtiyacınız olabilir. Eğer normal bildiğimiz düz dizileri kullanıyorsanız burada bir liste kullanıyoruz. Listeler biraz daha dizilerden farklı. Mesela ne yapacağım? Ben sonuna ekleme yapabiliyorum. O ne yapıyor? Kendi boyutunu kendisi büyütüyor. Diziler öyle değil. Sabit boyutlu olduğu için orada bir indis takip yapmamız gerekebilir. O yüzden bir i üç tanımlayabiliriz. Her ekledikçe o i üçü artıracağız. Burada gerek yok ona. Tamam. Ee, bu şekilde geliyor. Ben ne yapacağım peki? Bunun ne zaman sonlanacağını, hani dizilerimin boyutu belli değil. İşte hangisinden önce bitecek? Mesela L bir mi önce bitecek? L iki mi önce tüketeceğim? Çünkü belki L birin bütün elemanları, daha doğrusu L birin mesela ilk elemanı L ikinin bütün elemanlarından büyük. O zaman ne olur? L ikinin hepsini yerleştiririm. Sonra L biri yerleştiririm gibi olur. Burada işte hangisinin ne zaman biteceği belli olmadığı için while döngüsü kullanacağız. While döngüsünden başladık. Peki burada e, bitme veya devam etme şansımız ne olabilir? Burada iki dizinin de bitmemiş olması gerekiyor. Yani iki diziden, e, pardon iki listeden bir tanesi bitmişse bu döngünün artık çıkmamız gerekiyor. Çünkü karşılaştıracak bir şey kalmadı. Demek ki bir tane listeyi tüketmişiz. O zaman listeden, e, döngüden çıkmamız gerekiyordu. Şimdi o zaman şöyle yapmam gerekiyor. Mesela e, Ne yapalım? Şöyle yapacağız. Benim şöyle de diyelim mi? Ee, bir de bunların uzunluğuna ihtiyacım var. Şöyle yapalım. Tamam, onları ayrıca hesaplamayayım. Burada her seferinde artık hesaplayacak. Onu olmadı bir değişkene yazabiliriz. Şöyle diyeceğiz. Mesela i bir küçüktür L bir olması gerekiyor değil mi? Her seferinde. Bir de e, i iki o da küçüktür L iki olmalı. Bunlar hep daha küçük olmalı. Yani hep e, küçük olmalı. Çünkü ben e, listenin dışındaki bir elemana, olmayan bir elemana erişmek istemiyorum. Tamam, bu kontrolümüz bu şekilde dursun. Şimdi bu döngünün içerisine girdiğimiz varsayalım. Bu döngüye girdiğimiz zaman şöyle bir kontrol yapmamız gerekiyor. If diyeceğiz. E, L bir, L bir, L bir i bir, çünkü o L birin göstericisi i bir ya, küçüktür L iki i iki ise. Bakın arkadaşlar burada e, bu i bir ve ikiye dikkat etmemiz gerekiyor. Orada yanlışlık yaparsanız hani tümünü birbirine karıştırmış oluruz. L ikinin e, indis takipçisi i iki, L birin e, indis takipçisi de i bir. Tamam, bu şekilde olduğunda, yani bu eleman L bir i bir küçük olduğunda ben ne yapacağım o zaman? Ben e, bunu listeye ekleyeceğim. O üçüncü liste olarak tanımladığım şeye ben bunu ekleyeceğim. Append diyeceğim. O zaman ne olacak? L bir i bir. Ben bunu listeye ekledim mi? Ekledim. O zaman ben i biri ne yapacağım? i biri şu anda arttırabilirim. i bir artı bir olacak. i biri bir arttıracağım. i iki ile yapacağım bir şey yok. Çünkü oradan eleman almadım. Onunla ilgili bir değişiklik yapmıyorum. Ha, ne olabilir işte? Else durumuna düşüyor bu sefer. Else durumunda ne oluyor bu sefer? L iki. L ikideki eleman L birdekinden daha küçük. O zaman ben L biri eklemem. Pardon, L ikiyi eklemem gerekecek. O zaman L üçe yine ekleme yapıyorum. Append diyeceğim. Ee, L iki i iki. Bu şekilde ekledim. Ne oldu? Ben oradan bir eleman tükettiğim için o zaman şu anda i ikinin gösterdiği yeri değiştirebilirim. Ona da bir ekleyip bir sonraki elemanı gösterecek şekilde değiştiriyorum. Tamam, bu şekilde döngü devam edecek. Böyle olduğunu varsayalım. Bu bu şekilde devam edecek. Bakacak bakacak. Ne oluyor burada? i bir ve i ikiyi sürekli arttırıyor. Arttırdı arttırdı. Pardon bir saniye arkadaşlar. Burada e, şey kısmını yanlış yapmışız tabii. Bunlar mesela len olacak. Şimdi bu len de sürekli e, çağıracağı için ben onu şey yapmak istemiyorum. Şöyle yapayım. Len L bir diyeyim. Hani sürekli fonksiyon çağıracak ya, orada o onun tespitini yapmak için şey olabilir. Bir gereksiz sürekli bir çağırma olabilir. O yüzden bu uzunluğu sabit olduğu için bu listelerin ben şu şekilde bir kereden hesaplayabilirim. O zaman şöyle demem gerekecek. Len L bir diyeceğim. Yani ondan küçük olmalı. Ee, burada da yine aynı şekilde ne olmalı? Len ikiden küçük olmalı.
Tamam. E, çünkü listenin dışındaki e, sınırların dışına çıkmak istemiyorum. Orada alacağımız ne var? Index out of range hatasını almak istemiyorum. Bu şekilde tamamlandı. Peki bu e, döngü bittiğinde, yani ben şu an bulunduğum yere geldiğimde ne olmuş olacak? Bu iki listeden birini ben tüketmişim. Ama hangisini tüketmişim bilmiyorum. Hangisini tüketmişim bilmiyorum. Şimdi onun için şöyle bir şey olabilir. Mesela ben if diyeyim. If diyeyim. i bir e, büyüktür ya da şöyle diyelim. i bir küçüktür len L bir ise. Bu küçük ise. Şimdi eğer böyle ise, yani i bir L, L birin uzunluğuna henüz daha erişmemişse ne demek oluyor? Bu daha demek ki ben o listedeki bütün elemanları tüketmemişim. Bu ne demek oluyor? Demek ki ben L ikidekilerini tüketmişim. Çünkü bunlardan bir tanesi false olmuş ki ben buradan çıkmışım, değil mi? Bu döngü sonlanmış. O zaman demek ki L birde eğer durum hala böyleyse demek ki L birde hala benim elemanlarım var. O zaman ben onları listeye eklemeye devam edebilirim. Bunun için de ne yapabiliriz? Burada for döngüsü kullanılabilir belki. i birden başlayıp işte e, len'e kadar gideceğiz ama bence ona gerek yok. Burada while devam edebiliriz. While yine aynı şekilde olacak. Mesela i bir e, len L bir diyeceğiz. Bu sefer burada tek şartlı bir döngü olacak. Burada da yine aynı şekilde ne olacak? Şurayı yapacağız aslında bir anlamda. Burayı bu şekilde ekleyeceğiz. Peki bu geri kalan elemanları da ekledi. Else durumunda ne olacak? Else durumunda da o zaman e, şu diğer durum olacak. Yani demek ki ikiyi, ikinin elemanlarını ben daha tüketmemişim. Demek ki ben i bir L, L birin boyutuna eriştiği için döngüden çıkmışım. O zaman da burası şöyle olacak. i iki e, küçüktür len e, L iki olduğu sürece devam edeceğim burayı ben. Şu şekilde olacak. Şimdi bu fonksiyonumuz biraz uzun oldu. Buna geleceğiz. Tekrar konuşacağız. Şimdi bir bakalım en azından şu anda e, düşündüğümüz kısmıyla doğru oldu mu? Tabii bu ne oldu? En sonda döndükten sonra, yani bittikten sonra ne yapması lazım? Bana L üç, L üçü geri döndürmesi lazım. Ki ben e, bu iki şeyin sıralanmış halini görebileyim. Merge edilmiş halini. O zaman ben buna ne diyeceğim? L üç diyeceğim artık. Burası da ne olacak? Merge L bir ve L ikiyi sıralamak istiyorum. Bu şekilde bir bakalım hemen yaptığımız şeyler olmuş mu? Tamam, bakın ne oldu? E, listemiz şu anda tekrar yeni bir liste. on beş, on yedi, on dokuz, yirmi iki gibi gidiyor sıralı bir şekilde. Burada da L ikide kırk dört, kırk dokuz gibi gidiyor. Bunlar ne olmuş? Bakın on beş almış. kırk dört ile on beş arasında on, on beş küçük. Sonra on yedi kırk dörtten yine küçük onu almış. on dokuz kırk dörtten küçük onu almış. yirmi iki kırk dörtten küçük onu almış. yirmi dört kırk dörtten küçük onu almış. yirmi yedi küçük almış. En son bakın elli iki geldiği sırada ne yapmış? kırk dördü almış. kırk dördü aldı. Ondan sonra elli iki ile kırk dokuza bakıyor. kırk dokuzu aldı. elli iki ile yetmişe bakıyor. Ne yapıyor? elli ikiyi alıyor.
elli beşe geldi bu sefer. elli beş ve yetmişe bakıyor. elli beşe aldı. elli dokuz ve yetmişe bakıyor. elli dokuzu aldı. yetmiş ve doksan üçe bakıyor. yetmiş ve doksan üçe bakıyor. yetmiş dördü alıyor. Ondan sonra bir tane daha yetmiş dört var. Onu bir daha alıyor. yetmiş altı var. Çünkü bunlar hepsi doksan üçten küçük ya. Bunu aldı. Bunu aldı. Ne oldu bakın burada? Ee, bu diziyi tükettim. İşte burası bittiği zaman işte ne oluyor bakın, bu bunun hala bir elemanı var ama bununki bitti. Bu işte ilk while döngüsünden çıktığı nokta. Burada while döngüsünden çıkmış. Peki ondan sonra ne kontrol vardı? L bir de hala eleman var mı diye kontrol etmiştik. Varsa işte onları da yine bir while döngüsünde ekliyor. Tabi burada bir eleman kalmış şu anda ama mesela birden fazla eleman da kalabilir. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. O yüzden yine tekrar bir while döngüsü olabilir. Onun dışında e, L iki için öbür türlü bir durum gelişebilir. Mesela L ikinin uzunluğu daha farklı olabilir. Şöyle yapalım. E, yine burada L birinki daha uzun oldu. Yine L bir daha uzun. Bakın burada ne oldu? L iki daha uzun. Mesela ne olacak? yetmiş dört, e, yetmiş altıya geldiği noktada bunların hepsini eklemiş olacak. Ne oldu? yetmiş dört, yetmiş altı, seksen, seksen altı kalmış oldu. Bu sefer L ikinin geri kalan elemanlarını ekleyecek. Yani burada en son yaptığımız o if durumunun alt seviyesi oluyor. Yani şurası. Tamam, burada e, biz aslında amacımıza ulaştık. Merge işlemi yapılabiliyor. Peki biz neler yapabiliriz bunun üzerine? E, şöyle bir değişiklik yapabiliriz. Bakın burada aynı işi tekrar ediyoruz aslında. Bu e, şu ekleme olayı mesela burada ayrı ayrı yazılmış. Ben e, ne yapabilirim? Mesela burada ekleme işini teke indirebilirim. Bir tane eleman tanımlarım. Eleman diye bir dizim olur. Hangi elemanı ekleyeceğim? İşte burada en başta L bir atarım. Sonra L iki atarım. Burada yine bir şekilde ekleme işlemini en sonunda bu if else'in sonunda yapabilirim. Onu tercih edebilirsiniz. Ama burada aslında önemli olan şey şu. Bizim burada aslında baktığınız zaman if else'e ihtiyacımız olmadı. If else'e ihtiyacımız olmadı. Çünkü ben buradan bu iki sebepten dolayı, yani bu ikisinden birinden dolayı ben döngüden çıkmışım zaten. Şöyle yapalım. Ben bu if'i devre dışı bıraktım. If'i devre dışı bıraktım. Şurada da ne yaptım? Else devre dışı bıraktım. Şu şekilde oldu. Ne oluyor mesela? Gelsin yine yukarıdan. Eğer ben bu yüzden çıkmamışsam, yani bu şart henüz doğruysa demek ki henüz benim e, elemanlarım var L birin içinde. Onları ekliyorum. Sonra gelsin bir daha burayı kontrol etsin. Sıkıntı yok ki. Ben zaten buranın yanlış olduğundan, yani false olduğundan dolayı şu üstteki döngünün bittiğini biliyorum. Buraya hiç uğramayacak bile, bitirecek burayı. Öbür türlü olsun. Öbür türlü mesela i birden dolayı çıkmış olsaydı buraya girmeyecekti hiç. Buraya girecekti direkt. O zaman ne oluyor? Ben burada if else eklemem hani çok gerekli mi derseniz de bence gereksiz. Yani burada while alt alta yaptığımızda da zaten sadece ikisinden birini uyguluyor. Hemen onu test edelim şöyle.
Bakın herhangi bir sonuç değişmedi. Yine en küçük elemanımız işte bir, beş, yedi şeklinde gidiyor gidiyor. En sonunda seksen üçe kadar gelmiş. Bu şekilde merge sort yapabiliyoruz. Merge'ün temel mantığı bu. İki tane sıralı listenin karşılaştırması. Hani bu merge'den sonra önce ne yapılabilir? Mesela burada e, diziler veya diziler veya listeler sıralı mı diye kontrol edilebilir. Bir ön şart ama işte tabii bunu yapmak da ekstra bir maliyeti olacak. Buna gerek var mı bilemiyorum. Ee, biz onların sıralı geldiğini varsayıp o şekilde bunları birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra ikisinin birleşmiş hali olan L üç e, dizisini elde ediyoruz. Listesini elde ediyoruz. Genel olarak bu şekilde. Bunu anlamanız e, şu şekilde önemli. E, dediğim gibi en başta ilerleyen derslerimizde belki merge sort ile ilgili bir uygulama yaparız. Orada merge sort dediğimiz zaman merge bu e, merge sort'un alt adımlarından bir tanesi. O yüzden bunu önceden biliyor olmanız o konuya geldiğimizde belki anlamanız için daha anlamlı olacaktır. Bu bilgisayar bilimlerinde en sık kullanılan, en e, sık duyulan belki de bilinmesi gereken algoritmalardan bir tanesi. Basit. İki, iki tane listeyi üçüncü bir listede birleştiriyorsunuz. Bu problemle ilgili, algoritma ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. İlerleyen derslerimizde başka örneklerle görüşeceğiz. Eğer sizin problemleriniz veya önerileriniz varsa onları bizimle paylaşabilirsiniz. İlerleyen derslerden, problemlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.